Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Çok güzel bir yazmam var. Yazmamın rengi de lila rengi arkadaşlar. Bu yazmama dört tane rengim var arkadaşlar. Yeşil ipim var. Mavi ipim var arkadaşlar. Hardal sarısı ipim var arkadaşlar. Bir de pembe renk ipim var arkadaşlar. Bu yazmama üç tane rengim var arkadaşlar. Hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, ben modelimizin alt kısmını biraz yaptım arkadaşlar. Diğerini de sizinle yapmak istedim arkadaşlar. Hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, aradaki on tane zülafamızı yapıyoruz. altı oldu arkadaşlar. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane ara zülafalarını yaptım arkadaşlar. Tekrar geri dönüyorum. bir, iki, üçüncü zülafanın içine atıyorum. Ve burada beş tane sinek kanadını yapıyorum arkadaşlar. Çok küçük olmadan biraz büyük yapıyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Diğerlerini yapıyorum.
Evet arkadaşlar, beş tane sini tamamladık arkadaşlar. Tekrar ara zülafalarını yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane toplamda yaptık arkadaşlar. Tekrar bir zülafamızın içine geri dönüyorum ve burada küçük iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar ara zülafalarını üç tane yapıyorum. bir, iki, üç tane ara zülafalarını yaptım. Tekrar pırpırın içine geri dönüyorum ve tekrar içine iki tane daha pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar aşağı iniyoruz. Baştaki zülafanın içine. Tekrar ara zülafalarını üç tane yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane ara zülafasını yaptım ve tekrar geri dönüyorum. Ve tekrar burada iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar aşağı iniyorum ve aynı şekilde burada da bir tane yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum baştaki zülafanın içine. Ve burada da bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ara zülafalarımızı üç tane yapıyoruz. bir, iki, üç tane ara zülafasını yaptım. Tekrar pırpırların içine geri dönüyorum. Ve burada bir tane daha, pardon iki tane daha pırpırımızı yapıyoruz. Ve iki tane pırpırımızı yaptık. Tekrar aşağı iniyorum.
Tekrar burada da yapıyorum arkadaşlar. Tekrar baştaki zülafanın içine burada da bir tane daha pırpırımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burada ipimizi kesiyoruz. Evet, aradaki kayık modelimizi de bitirdim arkadaşlar. Hemen diğer renk ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, pembe renk ipimi aldım arkadaşlar. Hemen içine bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve tekrar pırpırın üzerinden diğer tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Tekrar diğer tarafa atıyorum. Evet, hemen ikincisine geçiyorum. Tekrar içine bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar üzerinden geçip diğer tarafa atıyorum.
Evet arkadaşlar, toplamda yedi defa atıyorum. Hemen üçüncüsüne geçiyoruz. Evet, üçüncüsünü de tamamladık arkadaşlar. Dördüncüsüne geçiyorum. Evet, heh. Tekrar sondakine geçiyoruz arkadaşlar. Evet, burada ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, ben çiçeğimizi bitirdim. Tam beş tane yaptım arkadaşlar. Hemen diğer renklerini de yapıp geleceğim inşallah.
Evet arkadaşlar, ben diğer renklerini de yaptım arkadaşlar. Renkleri de çok güzel oldu. Tam yazmanın içindeki çiçeklere benzedi arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hemen diğer tarafını da gösterelim. Renkleri de çok güzel uydu arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.